Kolesterol, vücutta birçok hücre ve hücre içi yapıların birleşiminde rol alan, hormonlarda ve vücut fonksiyonlarında önemli bir yer teşkil eden yapı taşıdır. Kolesterolün görevleri arasında vücudu derinin altındaki mikroplara karşı korumak, alyuvarları ve sinir dokularını güçlendirmek, vücuttaki su dengesini ayarlamak vardır. Sağlıklı bir yaşam için kolesterol düzeyinin olması gereken seviyede tutulması çok önemli. Öncelikle hipertansiyon belirtileri nelerdir? Bunun cevabına bakalım. Nedenlerini öğrendikten sonra da hipertansiyonu düşüren yöntemi sizlere aktaracağız. Öncelikle hipertansiyon belirtileri nelerdir? Evet, en çok görülen yüksek tansiyon belirtileri şunlardır. Sık idrara çıkma, özellikle geceleri uyanıp idrar yapma, bulanık ya da çift görme, bacaklarda şişlik, nefes darlığı, halsizlik, yorgunluk ve isteksizlik, kulak çınlaması, burun kanamaları, düzensiz kalp atışı ve kalp ağrısı, baş dönmesi ve baş ağrısı. Peki hipertansiyon nedenleri nelerdir? Neden hipertansiyon yaşarız? Tansiyon yüksekliğinin genetik ve çevresel faktörler olmak üzere en önemli iki nedeni vardır. Birinci derece akrabalarında yüksek tansiyon öyküsü olan kişilerde hipertansiyon görülme riski oldukça büyüktür. En yaygın görülen hipertansiyon nedenleri şunlardır. Aşırı tuzlu gıdalarla beslenmek, kafa içi basıncın yüksek olması, aort damarlarının kalpten çıktığı bölgenin dar olması, böbrek üstünden salgılanan kortizon ve aldosteron hormonlarının aşırı salgılanmasına bağlı olarak görülen Crohn ve Cushing hastalığı, böbrek tümörleri, akut ya da kronik böbrek hastalıkları, böbrek damarlarının daralması, tiroid bezi hastalıkları, şeker hastalığı, kolesterol yüksekliği, gebelik, soğuk algınlığı ilaçları, dekonjestanlar, bazı ağrı kesiciler, doğum kontrol hapları, kokain ve amfetamin gibi yasa dışı ilaçlar, kilo fazlalığı, alkol ve sigara kullanımı. Son zamanlarda hipertansiyon ve kolesterolden şikayet edenlerin sayısı oldukça arttı. Uzmanlar bu hayati sorunlarla mücadele eden, etkili olan 7 günlük tüketilecek doğal bir karışım tarifini bu videomuzda sizlere şimdi aktaracağız. Evet, bu doğal ilaç halk tarafından çok sayıda hastalık ve tedavi olarak kullanılmaktadır. Bağışıklık güçlendirilmesi ve genel sağlığın düzenliliği için yüzyıllardır kullanılmaktadır. Peki bunun için gerekli olan malzemelerimiz hangileri? Bir tatlı kaşığı limon suyu, bir tatlı kaşığı elma sirkesi, bir tatlı kaşığı bal ve bir diş rendelenmiş sarımsak.
Öncelikle hepsini karıştırın ve buzdolabında 5 gün boyunca bunu bekletin. 5 gün bitince kullanmaya başlayın. Günde 2 defa sabah kahvaltıdan önce bir tatlı kaşığı karışımdan alınacak. Akşam yemeğinden önce de bir tatlı kaşığı karışımdan yine alınacak. Bunu günde 3 defadan fazla asla kullanmayın. Bir hafta içerisinde yüksek kolesterol ve yüksek tansiyon normal değerlerine dönecektir. Mutlaka ölçüm yaparak takip edin. Evet, yüksek tansiyonu düşüren sadece besinimiz bu değil. Şimdi sizlere Doktor Mehmet Öz tarafından tansiyonu düşüren diğer 10 besini tanıştırmak istiyoruz. Peki bu besinlerimiz hangileri? Öncelikle badem. Sağlıklı kolesterolü yükseltirken kötü kolesterolü düşürmeye yardımcı doymamış yağlar bakımından zengindir. Bu yağlar kötü kolesterolün oksitlenme ihtimalini azaltmaya yardımcı olur. Bu harika bir şey çünkü kötü kolesterol oksitlendiğinde damarlarda birikir ve kalbe giden kan akışını kesme riski artar. Bademi ara öğün olarak yiyebilirsiniz. Ancak porsiyona dikkat edin, kendinizi bir avuçta sınırlamaya özen gösterin. Bir başka besinimiz portakal suyu. Portakal suyu üreticileri her şeyi deniyor. Buna bitki sterolleri olarak bilinen kolesterol iyileştirici bileşenleri eklemek de dahil. 84 adet bilimsel çalışma sonucu günde 2 gram fitosterol almanın kötü kolesterol seviyesini %8'e kadar düşürebileceği ortaya çıktı. İlaç kullanıyorsanız etkileşim olup olmadığını doktorunuza mutlaka danışın. Oluyorsa sterol eklenmiş tereyağı, süt, peynir ve ekmek yiyiniz. Yüksek tansiyonu düşüren bir başka besinimiz zeytinyağı. Antioksidan zengini, kalp dostu, kötü kolesterolü düşürüp iyi kolesterolü yükseltmeye yardımcı bir tekli doymamış yağ deposudur. Yüksek kolesterollü kişilerle yapılan çalışma kan örneklerinin zeytinyağlı bir öğünden 2 saat sonra zararlı pıhtılaşmaya daha az meyilli olduğu görüldü. Çünkü zeytinyağı bu ihtimali azaltan bitkisel fenolikler yönünden zengindir. Günde 2 yemek kaşığı kadar kullanmanız önemli. Yüksek tansiyona karşı koruyucu etkisi olan bir başka besinimiz kuşkonmaz. Ama bunun buharda pişmişini tercih edin. Çünkü bu yöntem onun kolesterol düşürücü özelliğini artırmaktadır. Kısa süre buharda pişince faydası artan diğer sebzeler pancar, bamya, havuç, patlıcan, yeşil fasulye ve karnabahar. Araştırmacılar onların böyle pişince safra asidi tuttuklarını, karaciğerinde daha fazla safra üretmek için daha çok LDL yani kötü kolesterolü kullanması gerektiğini söylüyor. Bu da kanda daha az LDL demektir.
Yüksek tansiyona karşı bir başka besinimiz yulaf. Güne ılık bir kase yulafla başlamak son derece doğru bir hareket. Tüm tam tahıllar içinde yulaf en iyi çözülebilir lif kaynağı. Hem de kolesterolün anında emilmesini önleyen bir jel üreten cinsten. Her gün 5-10 gram çözülebilir lif tüketmeye çalışın. Eğer güne 20 gram pişmiş yulafla başlarsanız 5 gram çözülebilir lifle başlamışsınız demektir. Ekstra 3 gram lif içinse yulafınızı doğranmış elma ile süslemeye çalışın. Barbunya. Bir dahaki market alışverişlerinizde almaya mutlaka özen gösterin. Barbunya, kolesterolü düşürmeye yardımcı çözülebilir lif bakımından zengindir. Bir çalışmada günde 85 gram barbunya tüketen kişilerin sadece 12 haftada kötü kolesterollerinin %8'e kadar düştüğü gözlemlendi. Eğer konserve halini kullanacaksanız fazla sodyumdan kurtulmak için iyice durulayın. Evet, kolesterole karşı etkisi olan bir başka besinimiz yaban mersini. Harika bir besin maddesi olmasının bir nedeni de damarların tıkanmasına sebep olan kötü kolesterolün kandaki seviyesini azaltmasıdır. Araştırmacılar bunun sebebinin yaban mersininin karaciğer fonksiyonlarını desteklemesi olabileceğini düşünüyorlar. Karaciğer desteklenince kolesterol vücuttan çok daha kolay atılmaktadır. İster taze, ister dondurulmuş, ister kurutulmuş, üç halinden de aynı faydaları alabilirsiniz. Domates. Yeni bir çalışmaya göre birkaç hafta likopen zengini domates yerseniz kötü kolesterolün %10'a kadar düştüğünü görürsünüz. Araştırmacılar likopenin bu damar tıkayıcı yağı parçalamaya yardım ederken LDL yani kötü kolesterol üretimini durdurmaya da etkisi olduğunu söylüyor. Tam faydalanabilmek için günde en az 25 mg likopen tüketmelisiniz. Bu da 110 gram domates püresi anlamına gelmektedir. Avokado. Avokado, kötü kolesterol ve trigliseridi düşürürken sağlıklı kolesterolü yükselten kalp dostu tekli doymamış yağ asitleri içermektedir. Ayrıca bu meyvenin hafif tadını ve kremamsı dokusunu çok seveceğinize eminiz. Ve son besinimiz çikolata. Çikolata kolesterolü düşürmeye yardımcı flavonoid antioksidanların yanı sıra zeytinyağındaki gibi kalp dostu tekli doymamış yağ asidiyle aynı türde oleik asit içerir. Kolesterolünüzü düzeltmek için kontrollü olarak yiyebilirsiniz. Ancak günde bir parça bitter çikolatayla sınırlı kalmak kaydıyla. Ayrıca yediğiniz çikolatanın en az %70 kakao içermesi gerekmektedir. Bahsettiğimiz kalp dostu içerikler kakaodan gelmektedir. Evet, videomuzu burada noktalıyoruz. Videomuzun yararlı olduğunu düşünüyorsanız başkalarının da yararlanabilmesi için videomuzu beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.